Şanlıurfa'da havalandırma boşluğunun üzerindeki tahtaya basan çocuk dengesini kaybederek dördüncü kattan aşağıya düştü. Düşmenin etkisiyle çıkan ses üzerine durumu fark eden bina sakinleri sağlık ekiplerine haber verirken sekiz yaşındaki çocuk nefes kesen operasyonla düştüğü yerden kurtarıldı. Hastaneye kaldırılan çocuğun sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Olay, akşam saatlerinde Haliliye ilçesine bağlı Ahmet Yesevi mahallesinde bulunan Uğur İnşaat'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre misafirlik için yakınlarının evine gelen sekiz yaşındaki yabancı uyruklu Ahmet K. isimli çocuk dört katlı evin damında havalandırma boşluğunun üzerindeki tahtaya bastı. Burada dengesini kaybeden çocuk havalandırma boşluğuna düştü. Dördüncü kattan düşen çocuğu çıkan sesle fark eden bina sakinleri durumu yüz on iki acil sağlık ekiplerine ve itfaiye ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri kurtarma operasyonu başlattı. Nefeslerin tutulduğu kurtarma operasyonunda çocuk itfaiye ekipleri tarafından bulunduğu yerden çıkarıldı. İlk müdahalesi sağlık ekiplerince olay yerinde yapılan küçük çocuk Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan sekiz yaşındaki Ahmet K'nın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Konuyla ilgili soruşturma sürüyor.